Pastamızın sıvama işi diyoruz. Ben yaptım bu sıvama işini, bitirdim. Bir ışık açtım size ama inşallah güzel görünüyordur. Bayağı bu uzun sürüyor işler arkadaşlar. Size çekmek istiyorum ama sizi sıkmamak amaçlı böyle tamamladıktan sonra göstereyim istiyorum. Biz hazırız. Şimdi süslemeye geçelim. Sizlerle beraber süsleyelim. Zürafamızı oturtturduk. Böyle kapağıyla getireyim ki şimdi sıra tasarımda. Allah'ım elimizi kolumuzu şaşırtmasın ya Rabbim. Hayırlısıyla güzelce tasarlayalım. Bu işleri yapmaktan ben çok keyif alıyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor böyle hani kendinin ürettiğini ortaya çıkarmak insana mutluluk veriyor. Çok severekten yapıyorum ben bu işi. Yani bu işlerde dokunuşlar çok önemli. Nokta nokta dokunaraktan gidiyoruz. Hiçbir hatayı kabul etmiyor. Elimizin değdiği yer anında bozulma ihtimali çok yüksek. O yüzden böyle çok nazik. O yüzden arkadaşlar sizi sıkmak istemiyorum. Bayağı uzun sürüyor bu işlerimiz. Sizler de sıkılmayın diye.
Şuradan gelmek istiyorum. Yavaş yavaş pastamızı, tasarımını tamamlıyorum. Şöyle arkadaşlar görün. Aslanımız da belki hayvanımızın birini de şöyle öne bırakalım. Böyle sık hayvanlar istedi. O yüzden çok kalabalık oluyor. Nereye koyacağımı bilemedim hayvanlarımızı. Şöyle yapalım bir tanesini de. Şöyle koyalım. Bence yeterli olur. Bunu kullanmasam da olur herhalde. Böyle düşünüyorum, taşınıyorum sürekli arkadaşlar neyi nereye koyarım diye tasarım yapmak için. Daha bunları sabitlemedim. Bakayım kararımı verdikten sonra sabitleyeceğim. Son dokunuşumuzu da yapalım böyle. Pastamızı böyle tasarımladım. Bahsettiğim gibi bu işler çok uzun sürüyor. Uzun sürdüğü için de sizlerle böyle ancak biraz tasarladıktan sonra pastamla buluşturabiliyorum. Görüyorsunuz.
Pastamızın böyle son haliyle çekim alanına getirdim. Buradan sizlere veda etmek istiyorum. İnşallah sıkılmadan izleyeceğiniz bir video hazırlamışımdır size. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abone olmanızı bekliyorum.